Türkiye'nin bireysele açık hasarlı araç satış platformu ihale portal nokta com nedir? Yüksek teminatlar veya evraklarla uğraşmadan hayalinizdeki araç için teklif verin, kazanın. ihale portal nokta com web sitesine giriş yapın. Üyelik paketlerinden size en uygun olanını seçin. Formdaki bilgileri eksiksiz şekilde doldurun. Başvurunuz onaylandıktan sonra İhale Portal arayüzüne girerek istediğiniz araca ihale listesi üzerinden veya aracın detay sayfasından teklif verebilirsiniz. Teklif vermek istediğiniz aracın tramer bilgisini sorgulayabilirsiniz. Ayrıca aracın bulunduğu lokasyondan çekici bedelini tamamen ücretsiz şekilde öğrenebilirsiniz. Eğer aracı kendiniz teslim alacaksanız bölgedeki güvenli otoparklarımızdan faydalanmak için de ücretsiz teklif alabilirsiniz. İsterseniz teklif vereceğiniz aracın mobil ön ekspertizini yerinizden kalkmadan yaptırabilirsiniz. Alternatif onarım teklifiyle aracın onarım maliyetini görebilirsiniz. İhale sonucunu verdiğiniz teklifin kazanması durumunda S M S ve e-posta ile öğrenebilirsiniz. Tebrikler, araç artık sizin. Araç ihalelerinde hız, güven ve kolaylık sizleri bekliyor.